Bilecik Valisi Bilal Şentürk, Söğüt Gençlik Kampı ve Oba Kültürü Tematik Kampı projesi kapsamında yürütülen çalışmaların bir parçası olarak tarihe tanıklık yapmış Dereboyu Köyü'nde tarih ve doğa yürüyüşü gerçekleştirdiklerini ifade ederek, tarihimizde önemli yeri olan Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşlarının da uğrak yeri olan Dereboyu Köyümüz, tarihi ve doğal güzelliklerimiz saymakla bitmiyor, dedi. Bilecik'in farklı noktalarındaki doğal yürüyüş parkurlarını ve bitki örtülerinin doğal güzelliklerini ortaya çıkarmanın yanında tarihi güzergahların belirlenmesi amacıyla pandemi kurallarına uyularak, tarihi doğa yürüyüşü gerçekleştirildi. Vali Bilal Şentürk, 2. Jandarma Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Recep Yalçınkaya, Söğüt Kaymakam Vekili Muhammed Raşit Kurt, Vali Yardımcısı Yunus Fatih Kadiroğlu, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Muzaffer Sandal, İl Emniyet Müdürü Ertuğrul Namal ve daire müdürlerinin katılımıyla yaklaşık 6 kilometrelik doğa yürüyüşü yapıldı. Dereboyu köyünden başlayan doğa yürüyüşünde, baharın geldiği günlerde gerek bitki örtüsüyle, gerekse büyüleyici coğrafi yapısıyla dolu yürüyüş sırasında zaman zaman ormanlık alanda zorlu geçiş güzergahların bulunduğu patikaların ve dik rampaların yer aldığı parkurda, 3 saatlik ve yaklaşık 6 kilometrelik yürüyüşün ardından grup, 2005 yılında yapılan Zeyve Göleti'ne geldi.
Söğüt diyarı Söğüt'teyiz bugün. Söğüt'te yürüteceğimiz çalışmaların bir parçası olarak tarihe tanıklık etmiş topraklardan biri olan Dereboyu köyündeyiz, Zeyve'deyiz Eskişehir'de. Hakikaten hemen köyden başlayıp köyden yaklaşık aşağı yukarı 5-5,5 kilometre yukarıda bulunan Baraj Gölü'ne kadar olan güzergahta, vadide yürüdük. Gerçekten böyle doğa harikası bir yer. Mevsime rağmen henüz doğa tam uyanmamış olmasına rağmen son derece güzel. Bozulmamış, el değmemiş ama tarihimizde de önemli yeri olan Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşlarının da uğrak yeri olan köyümüzü bugün arkadaşlarımızla şöyle bir keşfetmiş olduk. Güzelliklerimiz saymakla bitmiyor. Tabii şunu arzu ediyoruz biz. Yani biliyoruz ki bölgemiz çok yoğun ziyaretçi alacak. Osmanlı medeniyetinin kurulduğu topraklar olarak biz buna gelen, dünyanın her yerinden gelen gençlere anlatmak istiyoruz. Bunu teorik bilginin yanında bu tarihe tanıklık etmiş olan alanları da gezdirmek istiyoruz. O sonrasında da inşallah buralar dışarıdan gelen ziyaretçilerimiz için alternatif gezi güzergahları olarak düzenlenecek inşallah.